Biliyor musun? Çok vefasızsın. Artık dayanamıyorum ve gidiyorum. Gün doğumumu, sabahımı alıp gidiyorum. Bil ki gidiyorum ve belki artık dönmeyeceğim. Uyandığında emin ol beni bulamayacaksın. Bir gül yaprağı üzerinde bir çiğ tanesi olmayacağım. Bardağında su, çayında şeker, reçelinde vişne, turşunda biber. Gidiyorum. Üstelik en çok sevdiğin şeylerimi de alıp gidiyorum. Tabağında bıraktığın son lokmamı, musluğunda boşa akan suyumu, lambanda boşluğu aydınlatan ışığımı. Benimdi bütün bunlar. Şimdi bildin mi? Sabah kahvaltında zeytin olmayacağım tabağında. Ya da bir maydanozun altında neşeyle sana gülümseyen beyaz bir peynir. Bir ekmeğin içiyle bandığın o kekikli zeytinyağı. Ya da yatmadan önce çocuğuna içirdiğin süt. Artık dayanamıyorum. Vefasızsın ve gidiyorum. Üstelik benim olan her şeyimi alarak, yanarak, kavrularak, ağlayarak. Belki de en çok ağlatarak gidiyorum. Vazona çiçekler koyardım kesip bahçemden. İyi gelirdim renklerimle, kokumla. İyi gelirdim çam kokulu ya da fındık sabunu. Çok şey istedim evet. Hiçbir şey istemeyerek. Çok kirlettin beni. Çok ahımı aldın. Ah etmedim sana ama ne çok araba, ne çok beton, ne çok orman yangını, ne çok yok. Bir gün bakmadın yüzüme, yalan mı? Biliyor musun vefasızsın. Kirlettiğin denizimi artık benden almazsın. Çöp dağlarından kendine gelecek kuramazsın. Plastik kefenlerle toprağın altında yatamazsın. Artık dayanamıyorum. Gidiyorum. En çok kendimi götürüyorum giderken güneşimi, ayımı, yıldızlarımı. Hem korkma, sana fabrika bacalarını bırakacağım. Suskun petrol siyahını en çok evinde, odanda, içinde. Sana bunları hiç anlatmadımdı. Bir gün giderim demedim mi? Kışın bahara, baharım yaza karışmadı mı? Durup durup en olmadık yerde yağmur yağmadım mı? Ağlamadım mı toprak toprak yarılıp ayaklarımın altında?
Daha nasıl haber verirdim ki gideceğimi sana? İnatla savaştın benimle. Evler yaptın en çok. Sel olduk, yıkamadım mı? Ağıt olmadım mı sana? Sarmadım mı ayaklarının altındaki yeri zelzele olup? Hiç anlamadın mı? Kah içimi boşalttın, kah setler yaptın önüme. Beni bedenin zannettin, hor kullandın. Tedavi olurum mu sence? Kış olur muyum kış gibi? Yaz olur muyum söylesene artık yaz gibi. Hani şiirler yazdırırım ya sana sonbaharda. Nisan'da çiçek çiçek hanım eli, petonyalar bir yanda. Masan oldum. Penceren, kapın, dolabın, yatağın, çarşafın, havlun, elini sildiğin kağıt. En çok kendim oldum ben ama sen neredesin? Vefasızsın biliyor musun? Artık gidiyorum. Üstelik bana ait olan her şeyimi alarak gidiyorum. Her şeyimi.
Bedirhan Gökçe ile üçüncü sayfa.
Sen uykularından olacaksın. Gecelerinden, çocuklarından. Kuruyacaksın yavaş yavaş yakıcı rüzgarımdan. Beni ben olmaktan çıkardın ya, sen de çıkacaksın sen olmaktan. Sen her şeyi bilirdin yani, şimdi bir çay kaşığı süt yap hadi. Ya da bir parmak bal. Yok yok, sen bırak bunları. Zor gelir belki, kıyamam sana. Bir damla su yap, bir damlacık. Üzerimde demir kanatlarla uçmak kolay. Tekerleklerin üzerinden gitmek bir yerimden bir yerime. Bir damlacık su yap hadi. Beni utandır. Vefasızlığını yüzüme vurmayayım. Seni aklın sanallığında fiberoptik kablolarınla yalnız bırakmayayım. Bir damla su, bir damla su yap da tüm acılarıma rağmen seninle kalayım. Utanan bir dünya olarak ayaklarının altında sonsuza kadar dönüp dolanayım. Dönüp dolanayım.
Best F M.